Wolvox E R P özel tanım oluşturma işlemleri. Program içerisinde pek çok kayıt giriş ekranında yer alan özel alan tanımı oluşturma işlemleri ile yeni veri giriş alanları ekleyebilirsiniz. Cari kart üzerindeki özel tanımlar alanını örnek olarak nasıl çalıştığını inceleyelim. Yeni bir özel tanım açmak için özel tanımlar sekmesine gelerek alt tarafta yer alan ayar butonuna basalım. Öncelikle kategori adını belirtmeliyiz. Daha sonra bu kategori içerisinde yer alacak alanların tanımlarını ve veri tiplerini seçerek kaydetmeliyiz. Örnekteki yöntemle tanımlamaları yaptıktan sonra dilerseniz sıralamasını değiştirmek için sıralama alanından faydalanabilirsiniz. Tamam butonuna bastığımızda cari kartta özel tanımlar sekmesine cari özel bilgiler başlığı altında eklediğimiz veri alanlarının oluşturulduğunu göreceksiniz. Aynı yöntemi kullanarak program içerisindeki tüm özel alan oluşturma kısımlarından faydalanıp özel alanlar ekleyebilirsiniz.